En son ben zaten Konyaspor'daydık. Ondan sonra Rize. Kendi mantalitem azıcık kendime benziyor. Kendi tarzımda oynatmaya çalışırım. Azıcık ileride baskısı olsun. Baskıyla beraber. Agresif futbolu severim diye düşünüyorum. İnşallah bu takımı da böyle bu yolda oturtturabilirsek güzel günler bizim olur diye düşünüyorum. Sadece şu bir kere Rıza Hoca'yı bir kere tebrik etmek lazım. Kurduğu bir kere takımdan dolayı. Sağ olsun çok değerli hocalardan, Türkiye'nin en değerli hocalarından bir tanesidir. Bundan dolayı ben Rıza Hoca'ya şahsım adına teşekkür ediyorum. Bundan sonra da çalışmalar, biz bugün bir antrenman yapacağız. Zannediyorum çarşamba günü herhalde programlandığı gibi çarşamba günü buradan hareket edeceğiz. Bursa'da Perşembe Cuma'yı geçirdikten sonra işte maça Cuma akşamı çıkacağız inşallah. İnşallah bu maç gibi bir morale ihtiyaç vardı. Bunu da bulduğunu düşünüyorum Rizespor'un. Çok güzel bir maç oynadılar Antep maçında. İnşallah aynı şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Her puan bizim için şu an önemli. İyi futbol oynamamız lazım. Onu da inşallah bizim arkadaşlarımız, futbolcularımız bunu yerine getirecektir.
Hocam, Rıza Hoca'nın bıraktığı kadro dediniz ama biraz şanssızlıkla başladı sanırım.
Soru varsa buyurun.
Takımın yeni bir tane defansta cezalı var.
Yaşa.
İlk maçın ve biraz sıkıntılı başlayacak hocam.
Tabii yani bunlar oluyor. Futbolda olan şeyler. Dolayısıyla onların şimdi üzülsek de şey yapsak da bu böyle şu an. Engin yok, Lualo yok ama biz takım içinde inşallah geniş bir kadro var. Dolayısıyla inşallah Bursa'ya gidip iyi bir şeyler, puan veya puanlarla tabii ki dönmek istiyoruz.
Hocam Rizespor'un anlaştıktan